Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gezmiş olduğumuz Abant Gölü Tabiat Parkı'nı sizlere tanıtmak istiyorum. Abant Gölü Bolu'da yer alıyor. Abant Gölü'nün Bolu'ya uzaklığı 35 kilometre. İstanbul'a yaklaşık olarak 260, Sakarya'ya ise 100 kilometre uzaklıkta. Ormanın içerisinde bol oksijen alabileceğiniz, piknik yapabileceğiniz, konaklayabileceğiniz bir yer Abant Gölü Tabiat Parkı. Uzunluğu 2 kilometre yaklaşık olarak bir heyelan gölü Abant Gölü. İsterseniz günübirlik ya da konaklamalı olarak tercih edebileceğiniz bir yer. Göl çevresinde geldiğiniz zaman birkaç restoran mevcut, yemek yiyebileceğiniz. Ayrıca bağımsız piknik yapabileceğiniz alanlar kamelyalarda bulunuyor.
Çok güzel ya. İnmedi mi bu?
Aktivite olarak burada ata binebilir ya da bisiklet kiralayıp göl çevresini gezebilirsiniz.
Nilüferler. Bu ev karşıda işte. Şu. Şu görünen. Şuradaki.
Dediğim gibi günübirlik değil de eğer konaklamalı olarak Abant Gölü'nü düşünüyorsanız büyük oteller burada gölün çevresinde mevcut. Bu alan ata binilen bölüm. Yöresel ürünlerin satıldığı, satış yapılan yerler de mevcut. Dediğim gibi oteller, göl evleri, restoranlar
Ayaz.
gölün çevresinde mevcut. Doğayla baş başa, bol oksijen, yemyeşil, göl kenarı Abant Gölü.
Ayaz.
Abant Gölü her mevsim ayrı güzel.
Ayaz bak bak. Bak bak.
Yolu düşenlere fikir olsun.
Bak bak. Evet, bugün Bolu Abant'tayız. Abant Gölü çevresinde yemek yiyebileceğiniz alabalık, ızgara, köfte, sucuk ekmek mekanları mevcut.
Videolarımdan haberdar olabilmek için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz.
Bolu'ya, Abant Gölü'ne ait izlenimlerim bu şekilde. Sizlerle paylaşmak istedim. Sizi Bolu Abant manzarasıyla baş başa bırakıyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.